Oh bu ne güzel, hadi aktar. Gel şunu aktar hadi.
Dur, kendi aktarıyor, kendi aktarıyor.
İkiyi biri değil. Adın olmazsa sizin namınızı dininizi sikerim.
Dur bir dakika.
Al al. Tam çek.
Bir dakika. Sıfıra mı bastırdın?
İşte der dedi.
Aleykümselam.
Ben postaneye yönlendim. Ben kafayı yedim bankada.
Ya bir dakika.
Bir güvenlikçi bu kolumda, bir güvenlikçi bu kolumda. Amını dinini sikerim sizin bankanızı.
<laughs>
Bir müşteri temsilcisine ulaşamayayım ya. Ya elin adamı ne yapar komutan ya? Çevirdin mi menüden müşteri temsilcisini bulacağım. 32 tane hendek dolaştı. Lan ben bilmece çözmeye mi yaşıyorum?
Gel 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 gel.
Sonucu var mı? Buyur, ulaştığımız yerden uzaklaştık diyor.
Sıfırı tuşla, sıfırı sıfır.
Tuşladım, yok. Yalan ama. Kız bilerek kapatmaz. Ben bir erkek istiyorum, erkek.
Yok yok, tamam.
Abi.
Ver. Ver.
Erkek istiyorum bayan.
Hep bayan çıkıyor karşıma, bir erkek çıkmıyor ki. Ya şöyle dola dola bir konuşayım ya. Anam dinim ağladı bacım size ulaşana kadar. Anam dinim ağladı. Şu menünüzü, sisteminizi bir değiştirin. Bu sesim benim dinleniyorsa ağzına sokun orada en yetkili adamın ağzına sokun ya. Size ulaşmam için ne yapmam lazım ya?
Şu anda burada ekranlarımızda bir güncellemeden kaynaklı olarak bağlanmada bir problem yaşamış olabilirsiniz. Adınızı ve soyadınızı öğrenebilir miyim?
Adım Mehmet Sarılmış. Bu yetkiliye götürün de beni mahkemeye versin hakaretten delikanlıysa. Ya bu on...
Söylediğim gibi şu anda bankacılık işlemleri bir güncellememiz söz
Abi sen şey yapsana ya, işini hallet desene ya.
olmuş olabilir.
Hanımefendi 10 sene evvel sizin bu konunuz Levent Kırcalık oldu, Levent Kırcalık. Ben mektep talebesi değilim. Tahsilli, kültürlü adamım, size ulaşamıyorum ya. Bir dağdaki çoban, gariban adam ne yapacak sizinle uğraşmak için ya? Bunu birine dinledim şöyle bir Allahsız adam bir dinlesin de bir çare bulsun buna.
Al. Çek sen. Bunu YouTube'a koyayım.
Ha, onu alın da götürün şöyle bir dinledin şu Allahsızın adamına da bir çare bulsun. Yeter benim çilem ya. Şekerim 500'e fırladı ya. Yarım saatin içinde ya. Benim kartımın günü dolmuş. Kartımın günü dolmuş. Kart gelirdi gelmedi.
Kontrol edelim bilgilerinizi.
Ha. O kartın iptalini istiyorum.
Çek.
Parasız bir kart yollayın bana. Parasız, aidat olmayan.
Bir tane üç var. Başka bir şey yok.
Yasa gereği.
Onunla alakalı şubeden talepte bulunuyorsunuz. Şubeler kontrol ediyor. Eğer o şekilde ayrı bir kart istiyorsanız buradan
Şube de size yönlendiriyor. Müşteri temsilcisiyle görüşün diyor.
Mehmet Bey, biz sizin muhasebecilerinizi bilemeyiz. İşinizle alakalı olarak
Hanımefendi yasa çıktı.
kart aidatı olmayan kartlarda.
Hanımefendi yasa çıktı. Aidatı olmayan kredi kartı talep ediyorum. Öbür kartın iptalini istiyorum.
Mehmet Bey, yasa olarak herhangi bir tane bankaların gelen bir uygulama yok. Ancak kart aidatı geldiğinde talep ediyorsunuz. Ama dava süreci başlatılıyor ve ona istinaden size bir mahkemeye
Ya zaten ben o işe girersem 10 senelik hakkımı da isterim oraya bir müracaat edersem. Geçmişe dönür.
Ben bir kere 500
Şimdi bana kart aidatı olmayan kart yollayamıyor musunuz?
3, 4, 5, 4.
Buradan öyle bir talepte bulunamıyoruz. Vakıfbank maaş hesabınız yok mu?
Var. Ben kredi kartından bahsediyorum. Kredi kartından bahsediyorum.
Vakıfbank maaş hesabı varsa zaten kart aidatı gelmiyor size. Şu an Gold kartınızı işlemlerinizle alakalı kart aidatı geldiğinde de iptal edilir.
Tamam, teşekkür ediyorum. Konuşak onlar. Televizyonda tartışacak onlar. Ben arasın. Adım Mehmet Sarılmış, adresim, her şeyim belli.
Aleykümselam Ergün abi, hoş geldin.
Ama bunu yapın hanımefendi. Özellikle yapın. Şöyle bir delikanlı müdür, genel müdür çıksın karşıma.
YouTube'da yayınlayacağım Mehmet Taramış'ın bankayla konuşması diye.